Hiçbir şeyden mutlu olmayan bir gençliğe var olmamızın sebebi ruhları hasta. Buna ben de dahil. Mutlu değil, huzurlu değil. Her şeyi materyalist düşünüyor. Gerçekten parayla bazı şeyler çözülür. Parayla mutluluk olmaz. Buna kısmen katılırım ben. Biraz da gerçekçi olmak lazım ya. Bir çocuk evlenecek Allah rızası için ne lazım? Para lazım. Hacı baba hacca gidecek. Ne lazım? Para lazım. Evi boyatacaksın ne lazım? Para lazım. Aşevi kuracaksın ne lazım? Para lazım. Helalinden para lazım. Ama mutluluğa asıl sebep para mıdır? Değildir. Mutluluğu yaratan Allah'tır Celle Celaluhu. Huzuru veren Allah'tır Celle Celaluhu. Sekineti veren Allah'tır Celle Celaluhu. Dünyalar senin olsa iç huzuru Müslümansa konuşuyoruz. Müslümansan Allah'la münasebetin sağlam değilse mutlu olamazsın. Çünkü Müslümansın. Bu mutsuzluktan ders çıkar, Allah'a dön Celle Celaluhu. Ama adam gavursa dünyaya daldıkça mutlu olur. Çok tehlikeli. Zaten Peygamberimiz de ahir zamanla alakalı ne buyuruyor? Müslüman yatacak, kafir kalkacak. Gavurluk artacak diyor yani. İnanç sıkıntısı artacak diyor. Sanki o devri yaşıyor gibiyiz değil mi arkadaşlar? Herkes Allah'a akıl öğretmeye çalışıyor. Ayetler herkesin kendine göre yorumlanıyor. Herkes müçtehit, herkes alim. Hocaya sormama gerek yok. Şuna sormama gerek yok. Ben kendi başıma fetva veririm diyor. Doktora niye gidiyorsun o zaman? Kendi başına antibiyotik kullanabilirsin. Kullan. Kullan da gör bakalım ondan sonra kalp krizinden mi gidiyorsun? Mide sıkıntısından mı gidiyorsun? Öyle kolay mı ya? Can için soruyorsun da sonsuz din için, ahiret için niye sormuyorsun? Bir bilene sor diyor Allah-u Teala. Öyle bir dönemdeyiz ki maalesef millet oluk oluk imani noktada sıkıntı yaşıyor. Elhamdülillah biz Müslümanız. Kafirin cenneti dünyadır. Bir adam sürekli buradan mutlu oluyor. Allah'ın hiçbir dediğini de yapmıyor. İşi gücü de rast gidiyorsa bunda büyük sıkıntı var demek. Çünkü Allah-u Teala buna istidraç veriyor, veriyor, veriyor. Son nefeste imanını alabilir bunu. İmansız gitme oranı yüksek bunun. Ama bir adam Müslüman, namaz da kılmıyor, ibadet de etmiyor. İşleri bir anda iyi gidiyordu, bir tokat yiyor, bir musibet. Allah bu adamı seviyor. Niye? Dön bana dön. Bu kadar paran olmasına rağmen içinde bir huzursuzluk varsa bana dön. O huzursuzluğu veren benim çünkü diyor Allah-u Teala. Çünkü neyin huzursuz? Ruhun. Onun iyileşmesi de hapla olmaz. Hastaneye gidip de bana bir serum ver desen ruhun iyileşir mi? İyileşmez. Ruhun neyle iyileşecek? Zikir. En büyük zikir namazdır. En büyük zikir namazdır. Estaizu billah, bismillah. Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis sabri ves salah. İnnallâhe ma'as sabirin. Sadakallahul azim. Ey iman edenler! İsta'inu. Yardım isteyin. Allah'tan yardım istiyoruz. Neyle? Bis sabri ve salah. Sabır ve namazla Allah'tan yardım isteyin. Sabır ne demektir? Sabır direniş demektir. Direniş. Üç türlü direnişimiz var bizim. Bir, musibete karşı direniş. Neye direniş? Şeytan sana diyor ki musibet geldiği zaman Allah'ın kaderine söv. Nereden buldu beni bu? Allah'ım yine mi ben? Allah'a isyan et. Ama direniş gösterirsen ne diyorsun? İnna lillahi ve inna ileyhi raciun.
Başıma ne gelirse gelsin Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Ya Rabbi lütfun da hoş, kahrın da hoş. Hepsini aldım, kabul ettim. Bu bir direniştir. İki, günahlara direniş. Gönlün ister ki çok böyle bir haram bir işte para kazanabilirsin. Bir adam da işi senin ayağına kadar getirdi. Bir harama bulaşsan ihaleyi alacaksın. Orada direniş göstereceksin. Harama direniş, günaha direniş veya işte efendim zina veya kumar direniş göstereceksin. Üç, bizim anladığımız sabır bu işte. Musibete direniş. Üç, itaate direniş. Yani namaza direniş. Çünkü nefis ister ki gitme. Ya da der ki evde kıl, camiye gitme. Direniş göstereceksin, camiye geleceksin. İşte bu sabırdır. Allah da ne buyuruyor? Sabırla yardım isteyin. İki, es-salah. Namazla yardım isteyin. Namaz kılınca ne olacak? Başım göğe mi erecek? Paçayı kurtaracağım baba. Namaz kılınca ne olacak? Allah'ı razı edeceksin. Bundan daha büyük bir iş var mı? Ve rizvanun minallahi ekber. En ufak Allah'ın rızası her şeyden üstündür. Peki en ufak bir Allah için gözyaşı döksen yarın hiçbir gölgenin bulunmadığı özel kullardan olacaksın diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allah cümlemizi muvaffak eylesin. Amin.